Hastane durağındaki taksiciler sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu günlerde de mesai yapıyor. TAKSİ şoförü Şenol Pakol en çok sağlık çalışanlarına bu dönemde hizmet verdiklerini belirtti.
Sokağa çıkma yasağında da hizmete devam ediyoruz. Vatandaşların işte ihtiyaçları oluyor ya da izin kağıdı olan vatandaşları hastanelerden alıp evlerine götürüyoruz. Onun dışında sigara, su ihtiyaçları olanların açık olan petrollerden ihtiyaçlarını karşılamak üzere ya da sağlık çalışanları gitmek isteyenler, taksiyi kullanmak isteyenlere gidecekleri yerlere götürmeye, hizmet etmeye varız.
Evet. En çok sağlık çalışanı galiba taşıyorsunuz.
Evet, en çok sağlık çalışanları, çünkü diğer hastalar işte polis ya da ambulans eşliğiyle gidip geliyorlar ama sağlık çalışanları biraz daha fazla kullanıyor taksiyi.
Pakol, koronavirüsle mücadelede aldıkları önlemleri ise şöyle anlattı.
Şimdi araçlarımızı zaten her gün temizliğini yapıyoruz. Onun dışında ayda bir ilaçlama firmasından gelip dezenfektan işlemi yapılıyor. Bunların dışında yani vallahi işte evde ne temizlikler yapılıyorsa kapı kulpları falan bayanların sildiği gibi biz de araçlarda çamaşır suyuyla falan arkadaşımız arkada zaten temizlik yapıyor. Genel temizliklerini yapıyoruz araçlarımızın.
Evet, kaç araç çalışıyorsunuz durağınızda?
Normalde bizim durağımız 22 araba, fakat sokağa çıkma yasağı günlerinde 5 ya da 6 araç nöbetleşe çalışıyoruz. Onun dışında normal çalışma günlerinde yine 11-11 olmak üzere ikiye bölünmüş şekilde çalışıyoruz.
Tabii ki bu dönemde araçların hijyeni çok daha önem arz ediyor. Bir diğer esnaf Yasin Şah da araçların temizliklerine çok önem verdiklerini ifade etti.
Gelen müşterilerimizi gayet de memnun etmeye çalışıyoruz. Her konuda olsun. Rahatlık konusunda olsun, bak temizlik konusunda olsun. Her türlü şekilde elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
7/24 müşterilerimize hizmet vermekteyiz. İyi günde, kötü günde hep daima yanlarındayız yani.
Bu yasak günde siz de çalışıyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Yasak günümüze Allah'tan sabırlar diliyoruz cümlemize inşallah. Allah'ın izniyle bir gün gelip geçer inşallah ya.